Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Gül. Çalışma izni başvuru türleri ve süreleri nelerdir? Bu videomuzda bu konuya yer vereceğiz. Yabancılara çalışma izni almak isteyen işverenlere kısa bir hatırlatma yaparak başlayalım. Yabancının yasal durumuna göre başvuru esasları ve süreleri değişiklik gösterebilir. Eğer Türkiye'de geçerli ikamet iznine sahip bir yabancı için çalışma izni başvurusu yapacaksanız buna yurt içi başvuru deniyor. Yurt içi başvurularda en önemli şart ikamet izni sahibi olan yabancının ikamet izninin en az 6 aylık olması. Bu durumda ikamet izninin son günü dahi olsa çalışma izni için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na doğrudan online olarak çalışma izni başvurusu yapabilirsiniz. Yurt dışı başvurularda ise Türkiye'de ikamet izni olmayan veya Türkiye'de yaşamayan yabancılar bulunduğu ülkedeki Türk Büyükelçiliğine giderek çalışma izni başvurusunda bulunur. Türk Büyükelçiliğinden alınan referans numarasıyla birlikte 10 iş günü içinde Çalışma Bakanlığı'na online başvuru yapmanız gerekir. Siz başvurunuzu online başvuru sistemi üzerinden tamamladıktan sonra bakanlığın değerlendirme süreci başlar. Değerlendirme süreci 30 iş günüdür fakat pandemi, salgın gibi malum sebeplerden dolayı bu süreçte bazı aksaklıklar yaşanabilir. Değerlendirme sürecinin sonunda bakanlık başvurunuzu olumlu ya da olumsuz olarak sonuçlandıracaktır. Önemli bir detaya daha değinelim. Yurt dışı başvurularda çalışma izni onayı çıktıktan sonra yabancının başvurduğu konsolosluğa giderek çalışma vizesi alması ve Türkiye'ye giriş yapması gerekiyor. Eğer yabancı 6 aylık süre içinde çalışma vizesini almazsa ve Türkiye'ye giriş yapmazsa çalışma izni iptal oluyor. Yurt içi veya yurt dışı çalışma izni başvurularında en fazla 1 yıl süreyle çalışma izni verilir. 1 yıllık süre tamamlandıktan sonra aynı iş yerinde aynı mesleği yapmaya devam edeceksiniz. Çalışma izniniz 2 sene daha uzatılabilir. 2 senenin de sonuna gelindiğinde ben kariyer hedefimde kararlıyım, aynı iş yerinde aynı mesleği yapmaya devam edeceğim diyorsanız 3 yıl daha uzatma talep edebilirsiniz. Çalışma izni süresini uzatma başvurusunun çalışma izninin son 60 günü içerisinde mutlaka yapılması gerekiyor. Diyelim ki çalışma izni uzatma başvurusu yaptınız fakat değerlendirme sürecinde çalışma izniniz bitti. Bu durumda ne yapacaksınız? Başvuru sonuçlanıncaya kadar aynı iş yerinde çalışmaya devam edebilirsiniz. Tabii bu süreçte işverenin de SGK primlerini eksiksiz bir şekilde yatırması ve diğer bütün yükümlülüklerini yerine getirmesi gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda diğer çalışma izni türlerinden ve başvuru sürelerinden bahsedeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.